Senle ağlayıp gülmek, Galatasaray sevgisi, seni sevmek, senle ağlayıp gülmek. Evet, şimdi arkadaşlar karşınızda bugün sizlerle beraber Şampiyonlar Ligi kura çekimi yapıyoruz. Biz kendimiz gerçek kura çekiminin olmasında bir saat yirmi üç dakika var. Ee, ve ben bir yandan da F M oynuyorum. F M kariyerdeyim. Maçım varmış. En kötü bir yerde maç atarız sizle. Ee, şimdi A'ya Sevilla, B'ye Paris'e attım. C'ye Feyenoord'u, D'ye Manchester City, E'ye Barcelona'yı, F'ye Benfica, G'ye Bayern ve H'ye de Napoli'yi atmışım. Şimdi H harici bu gruplara gelebiliyormuş Inter. O zaman hocam Inter'i buraya yolladım. Inter'i Bayern'in yanına yolladım. Leipzig. Hocam Leipzig'i buraya yolladım. F'ye. Şuradan Porto. Porto A, B, C'den D'den şu dörtlüden birine gidebiliyor. O zaman Porto'nun bence bu C. B'ye de Porto'yu yolladım. Seçtim Arsenal. Hocam kura şansım A ya da C diyor. Arsenal'ı bence bir D'ye yollaya, ay C, C'ye yollayalım. O zaman hocam Dortmund'a da A geldi. Bunu seçtik. Atletico'ya H geldi. Real Madrid'e de ve United'a da E geldi. Evet. Kuralların çekim sonucunda ikinci potudan çıkanlarla beraber Sevilla Dortmund, Paris Porto, Feyenoord Arsenal, City Madrid, City Madrid, Napoli Atletico, Bayern Inter e, ve Benfica Leipzig ve Barcelona United. Barcelona United Avrupa Ligi eşleşmesi, City Madrid yarı final bakalım. Şimdi Shakhtar Donetsk bu dördünden bu sekizinden buraya gidiyor mu? Ve E grubu E grubuna Shakhtar'ı yokladı. Shakhtar'ı yok gönderdik, yolladık. Kopenhag. Kopenhag'ı C'ye yolladık. Ben belki de o C Kopenhag oraya gitti. Kızıl Yıldız. Oo, Bayern Inter'in olduğu gruba gitti Kızıl Yıldız. Lazio. Lazio'yu ah ah A'ya yolladık. Lazio. Keşke Lazio orada yerine. Neyse, Lazio da iyi aslında. Bunlar arasında iyi Lazio da orada. Bu Salzburg. Salzburg'u F'ye yolladık. Bak bu grup bu grup Galatasaray için daha ideal. F grubuna onu yolladık. Eindhoven. Eindhoven zorunlu H'a gidiyor. Braga zorunlu D'ye gidiyor. Ve Inter Milan zorunlu B grubuna gidiyor. Şu an Galatasaray'ı çekme ihtimalimiz falan filan hepsi dahilinde. Bence en ideal gruplar e, B değil, C, D kesinlikle değil. C, F, Bence C F A. Bu üçünden birinin gelmesi önemli. Young Boys çektik. Young Boys'u B'ye yolladık. Union Berlin C D. İnşallah D olur. Aha, C'yi çektik. Çektik Lens. Lens'i hangi yere yollayacağız? Bam. Haşa, Haşa gitti Lens. Celtic, Celtic A, D, E. Bence E'ye yolladım. D'ye. Güzel bak. Galatasaray'ı kurtardık. D, D'ye gitti. Antwerp. Royal Antwerp. E'yi seçmem lazım. As. A'ya gitti. Şu an şu üç gruptan birine gidecek Galatasaray. Ve Newcastle United'ı F'ye yolladık. Real Sociedad'ı G'ye, Galatasaray'ı da son kurada E'ye yolladık. Yüksek ihtimal Avrupa Ligi gibi duruyor. Tabii ki eee, imkansızlara Avrupa Ligi. Evet, şarkımızı açalım. Sürecek sonsuza dek. Evet, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler de. Dur dur dur, maçı açayım bari. Maç oynayalım değil mi? Şereftir seni sevme e, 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 e. Öf. Gelen kutusu. Yenilmezlik serilerimiz var. Ligde birinciyiz. Sürat tamam, idmanım tamam. Şuraya aynı idmanı atalım buraya da. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ee, mikrofon hareket edeceğim, özür dilerim. Tamam, ettirdim. Toplantı özetini gönderim, hızlıca maçı oynayalım. Aa, Karagümrük maçını oynamışız. O zaman hızlıca diğer maça gideyim ben. Bas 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 bas. Bas oğlum, bas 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 bas. Önemli bir şey yoktur zaten. Oo, Serdar Aziz sakatlanmış. Dur onu seçeyim ben, birisi bir şey olmadıysam. Joao Pedro biraz yumuşak kalıyor bence, olabilir. Virüs ya kapmış şey. Asistanı gönderdik. Hızlı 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 hızlı. Kasımpaşa'ya gidiyoruz. Kasımpaşa'ya. Oyuncular maçı kazanabiliriz falan bir şeyler demiş. Beşiktaş Trabzonspor var. altıncı tur. Kasımpaşa ile eşleştik. Ziraat Türkiye Kupası'nda eee, bundan sonra son on altı mı var? Çeyrek, çeyrek final var herhalde, bilmiyorum. Aha, Trabzon yendi Beşiktaş'ı. Çeyrek finale gidiyor. Adana'da Pendik'i yendi. Helal olsun lan. Pendik iyi gelmiş yine. Şimdi Samsunspor maçı var da on iki büyük ihtimalle bundan sonra olabilir. Am, Galibiyet bekliyorlar Kasımpaşa maçından bizimkiler. Yedek kadroyla çıkacağım çünkü yedekle mi çıksak? Evet, yedek gibi bir şeyle çıkarım yani. Aa, Altay için kiralama teklifi falan gelmiş dostum. Ne oluyor? Bak bunu kapat. Şuradan bana Altay'a on beş ver. Tamam. İlk kira... Dur, zorunlu satın alma. Opsiyonlu bonservis bedeli. Bekle. Zorunlu değilmiş ki. Sonraki satışın nerede gelecekte gelecek. Kabul ettim. on beş milyona yollarım Altay'ı. yirmi daha yirmi gibi şeyler alabilirim aslında da. Neyse. O Çağrı Fedai güzel, aferin oğlum. Ya bunlar nasıl gidebilir? Gidin ya. Kurtulayım siz de gidin. Arkadaşlar Batshuayi çok para yiyor biliyorsunuz mu? Batshuayi deli gibi para yiyor ya. Yani israf. Samet'le çıkma. Bunlarla çıkarım daha iyi. Şereftir seni sevmek, senle ağlayıp gülmek. Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek. Evet, şunları diziyoruz şimdi. Üf, yatkınlığımız kötü. Yeni kadroya geçtim. Yatkınlığım kötü oldu. Yani yeni düzene geçirdim takımı daha. Keşke onu önceden yapsaydım da neyse, alış sıkıntı yok gibi duruyor. Ne diyor? on dört yabancı bulunabilir diyor. Şu anda on beş abi. Bir yabancı çıkarıp çıkar bana diyor. Seni sevmek. Alioski çıkaralım. Türk ekleyelim hadi onun yerine de. Kimi ekleyelim? Türk Samet eklensin hadi. Defansa ihtiyacım olabilir belki. üç Türk Türkiye'de bir kulüp aslında yetmişten az iki tane oyuncu yirmi. Özellikle oyuncu kadrosunu eksiltmeye gelecek. Ya hocam ya. Böyle oluyor mu? Anlamadım. Ha şöyle ya aman. Evet. Kasımpaşa'ya karşın maçımıza çıkıyoruz sayın seyirciler. Bütün takım kendine güveniyor. Çeyrek finalde bu kupanın en büyük e, nedir o? Kazanma en istekli kişi bu kulübe karşı bu takımın maçı kazanmasını isteyen ya konuşamıyorum. Ne? Ne diyor? Kupaya en çok e, nedir o? İstekli takım belki de. Çünkü Süper Lig'de birinciyiz. İsmail, Arda, Ferdi. Hadi dur lan biraz yavaşlatayım sizin için. Mehmet Aydın, Ferdi, Ferdi, Brener'e olmadı. Brener değil, Elangay'da olmadı. Ertuğrul. Şimdi bir konu, bir atak. Arda, Arda Güler, Doktor hadi doktor, doktor attı.
Uh. Na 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 na. İşte Arda Güler, doktor hadi doktor. Süpersiniz, süper. <laughs> Arda fotoğraf atmış da. Zenci tişört. O oldu, gol atıyorduk lan herhalde. Bir şey oldu. Evet. Hiç dokunmayacağım. Luan Perez. Elanga. Elanga Valencia'nın önüne geçmedi. Sadık. Şimdi öne. Topu kaptık Zalai, İsmail. İsmail'den Elanga. Elanga bir bilek hareketi yapar mı, yapmadı. Zayt vurdu, olmadı. Elanga içeri sektirdi. Kaleci Ertuğrul'da kalıyor yine de. Ertuğrul elde topu bekletiyor. Yakın başlayacak herhalde. Yo, uzağa dikti. Topu indiren Mehmet Aydın, İsmail, Ferdi. Ferdi gidiyor. Ferdi vurdu, sekti Arda'dan. Arda Güler! Arda Güler! Na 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 na. Na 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 na. Arda Güler. Her daim her yerde taraftarını mutlu ediyor. Şükrü Saraçoğlu'nda. Evet. Süpersiniz talim şeyleri söyleyeyim, biraz takımı coşturalım ya. Daha fazla bekliyoruz. Hugo Souza, Zalai, Zayt. Zayt'tan sola Elanga'ya. Bu, biliyorsunuz bu yıl gelmişti Fenerbahçe'ye on altı milyon euroya. Bonuslarla on sekiz milyon euroya. Türkiye tarihindeki T L bazında en pahalı transfer. Ben Guanes, Tarkan, Malsa. Şimdi sağda Fabiano'yu gördü. Ondan Golizade, Golizade. Fabiano. Hayyana Hayyana o kim amına? Zayt. Miha Zayt yakındı. Yan ağlarda kalan top e, ilk yarıyı da son bitir veriyorlar bu şekilde. Son zamanlarda dedik. İkinci yarıya başlıyoruz. Sadık. Sadık ileriye oynadı. Luan Perez indirdi. İsmail, Zayt. İs- Elanga. Zayt'ın mükemmel asisti. Elanga. Elanga boş geçmiyor bu maçı da. Son maçlardaki ilk on bir performanslarından öte kendisinin yedek maçlarda girdiği performanslar övülüyordu. Fakat bugün ilk on birde başladığı maçta golünü attı. Tekrar top kaybı kazandılar. Valencia kötü bir pas. Hayyadinovic. Kloyar. Kloyar. Sekti top. Malsa. Kloyar. Kloyar. Koyar. Özür dilerim. Klo. Ben uzaktan göremiyormuşum onu. Koyar. üç bir oldu. Miha Zayt içeriye şimdi. Zalai dışarıda.
üç Türk kuralı var mı? Mehmet Türk, e, İsmail Türk, Ferdi Türk, Arda tamam. Mehmet çıkar o zaman. Bright Osayi girer. Evet sayın seyirciler. Osayi Samuel. Bright, Bright kötü bir touch. Ferdi, Zayt, Arda. Arda Güler! Kariyerinde ilk hat-trick. From Desire. Na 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 na. Na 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 na. Neyim ben? Napoli scout'u muyum ya? Madrid scout'uyum herhalde. Beni izliyorlar diye Arda oynuyor, izliyorum diye. üç tane attı. onda on performansıyla maçı bitirsin o ya. Ya da dur bitirmesin, yoruldu. Lincoln'u alayım onun yerine. Oo, Türk kuralı var. Kim var lan? Türk var mı yedekte? Ha, Emre Mor var. Emre Mor girsin onun yerine. Oosterwolde yerine Alioski'yi çıkarmıştık evet şey diye. Crespo, Arao falan diyor. O zaman Zayt yerine de e, Arao'yu sokalım şimdilik geçici. Zaten kazandık. Çok da umurumda değil şu an. Hadi genç defansımı da sol bek oynaya koyayım. Sağ o o. Tırpan. Mikel Tırpan. Şahane bir gol attı. Şahane. Brenner, Arao. Arao pasını verdi Zalai. İsmail, Luan Peres. Arao. Pası Elanga'ya. Emre Mor. Emre Mor. Emre. Emre içeri Elanga. Elanga, kaleci Ertuğrul. Kaleci Ertuğrul'dan mükemmel bir kurtarış. Willian Arao. Şimdi korneri kullanan isim Arao. İçeri Brenner'e. Gelmedi top Arao. Luan Peres. Baktı İsmail. İsmail Ferdi Kadıoğlu. beş oluyor. İnanılmaz. Süpersiniz takım, süper. Ve Ziraat Türkiye Kupası'nda altıncı turda eşleşme sonucunda kazanan taraf Fenerbahçeli oluyor. Arda Güler takımını güldürdü. Herkesi mutlu etti. Ne diyor? Takımın on resmi maçları kaybetmiyor. Takımın en üst, üst, üst üste yirmi maçtır fileleri boş geçmiyor. Üst üste on... Abim üç üç başarımı da aynı maçta aldım lan. O M başarımı. Dur bakayım, merak ettim. Üst üste on resmi maçta galip gelmeyi başardın. Takımın on resmi maçta kaybetmiyor. Takımın üst üste... Ben kaybetmem hocam. Ben kaybetmem. Bizde böyle. Ve evet, maç sonu basın toplantısına katılıyoruz. İşte Arda Güler'in yaptığı etkisi ne kadar çok sevindirdi. Kadromda onun gibi yalnız olduğu için çok mutluyum. Her hafta performansına yeni bir şeyler ekliyor. Miyazaki bugün harika, sizin için onu kimseyle değişmem. Söz konusu Luka Modric olsa bile değişmem. İlerleyen günlerde birçok tartışma ana konusu olacak bu hakem performansı. Türkiye'deki hakemlik standartları. Ben öyle bir şey. Ferdi'nin bugün iyi performans sergilemesi sizce Ferdi ile ilgili transfer dedikodularını nasıl etkileyecekti? Ferdi Kadıoğlu bugün çok iyi oynadı ve hiçbir yere gitmiyor.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unut. Ya da gelin beraber kariyer yapalım hadi. Boşuna konuşmayalım ama. Kariyer yapalım. Na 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 na. Ya da gidin ya, hadi canım sıkıldı, hadi bay bay. Gidin gidin.